Yarın seçim olsa hangi lideri ya da hangi partiyi destekler?
İYİ Parti destek.
Hiçbirine oy vermem.
Tayyip Erdoğan'dan başkası yok.
Kılıçdaroğlu.
Selahattin Demirtaş. Çünkü düzgün adamdır, doğru adamdır. Selahattin Bey doğru, dürüst, namuslu bir insandır. PKK'ya karşıdır.
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben MertArmağan. Bugün Ankara'dayız. Evet, Ankara'da Kızılay Meydanı'ndayız ve vatandaşlarımıza yarın seçim olsa hangi lideri desteklersiniz sorusunu soracağız. Bakalım Ankaralı vatandaşlar neler düşünüyor. Yarın seçim olsa bir genç olarak hangi lideri, hangi partiyi desteklersin?
Hiçbirine oy vermem.
Neden?
Çünkü bu ülkenin sıkıntılarının seçimle ya da demokratik bir düzenle hallolacağını düşünmüyorum.
Neden düşünmüyorsun? Nasıl hallolabilir ya da?
Birçok yöntem var ama demokrasi bunlardan birisi değil bence. Çünkü sorunlar bir liderden çok daha köklü ve çok daha derin. Yani bu ülkenin damarlarında yatan o bazı kötü damarları silip atmak gerekiyor yani.
Nasıl mesela?
Öyle.
Neyden bahsediyorsun?
Yani kötü şeyler var. Süregelen kötü şeyler var. Onları söküp atmak gerekiyor bana kalırsa.
Anladım.
Kötü zihniyetler, kötü düşünceler. Bunlar olmadan bu ülkenin ben iyiye gideceğini düşünmüyorum.
Abim yarın seçim olsa hangi lideri desteklersin?
Belli zaten benim adamım.
Kim?
Tayyip Erdoğan'dan başkası yok.
Mansur Yavaş olamaz.
Ya bırak abi.
Yarın seçim olsa hangi lideri desteklersin?
Hiçbirini.
Merhabalar, size de soralım. Yarın seçim olsa hangi lideri desteklersin?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Doğruları o konuşuyor, dürüst konuşuyor.
Hangi söylediği dürüst? Mesela İstanbul'da işten çıkartılmayacak dedi işçiler. Namus sözü verdi, işten çıkarttı.
Onlar nasıl işe girdiler? Onlar partinin militanıydılar. Onlar çalışmak için girmediler.
AK Parti döneminde, yani seçimden 5 yıl önce, 10 yıl önce giren de vardı.
Onlar sadece maaş alıyordular, işe gitmiyorlardı, parti militanlığı yapıyorlardı. Onun için çıkmışlar.
15 Temmuz gazileri de işten çıkartıldı.
Yok, yalan.
Yarın seçim olsa hangi lideri desteklersiniz?
Meral Akşener'i destekler.
Neden?
Neden mi? Dürüst, doğru söylüyor. Ondan.
Yarın seçim olsa hangi lideri veya hangi partiyi desteklersiniz?
AK Parti.
Neden?
Ortada, her şey ortada.
Muhalefetten kimse yönetemez mi?
Yönetemezler abi. Aynı bir muhalefet şu ana kadar bir şeysi görmüyoruz ki. Şu anda diyor ki ya bu lider gitsin diyor, ne olursun ülke için.
Mesela Ankara'dayız, Mansur Yavaş. O yüzden soruyorum. Mansur Yavaş olabilir mi?
Aslında Yavaş'a da olamaz. Çünkü şu anda hiçbir şey yok.
İcraatı yok.
İcraat yok ki. Varsa bir proje ona göre bir görek. Göremiyoruz ki.
Peki çok merak ettiğim bir soruyu soracağım. Anka Park. Şimdi Anka Park'a Mansur Yavaş kapattı. Melih Gökçek de Anka Park'a Disneyland olabilirdi dedi. Nasıl Avrupa ülkelerinde, Amerika'da böyle temsili parklar var. Türkiye'de de Anka Park olabilir dedi. Mansur Yavaş Anka Park'ı kapatarak doğru mu yaptı?
Ya şimdi bu kadar tabii yatırım amacı yaptığı yatırım yani tabii fuzuli yani biraz da. Oradan da şey var tabii doğru yaptı o tarafta da ben katılıyorum yani.
Yarın seçim olsa hangi lideri desteklersin?
Ben Selahattin Demirtaş.
Neden?
Çünkü düzgün adamdır, doğru adamdır. Sanatçılardan da Ahmet Kaya. İki kişi severim bu ülkede. Ahmet Kaya, Selahattin Demirtaş.
Apo'nun heykelini dikeceğiz yani Selahattin Demirtaş.
Hayır hayır, öyle bir şey yok. Kim diyorsa iktidar partisi tarafından şeydir.
Yalan mı söylüyorlar?
Evet, yalan söylüyorlar.
Öyle bir şey demedi.
Hayır, demedi öyle bir şey. Ben Selahattin Demirtaş'ın mesela adamı boşuna yatırıyor Cumhurbaşkanımız. Ben 10 tane diyorum polis.
6-8 Ekim olaylarını alevlendiren Selahattin Demirtaş değil mi?
Hayır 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 hayır. Selahattin Bey doğru, dürüst, namuslu bir insandır.
Kendi partisindeki yetkililer sırtımızı YPG'ye dayadık diyen kişilerin başkanı Selahattin Demirtaş değil mi?
Hayır hayır.
YPG'ye, PKK'ya sırtımızı dayadık.
Hayır hayır, hayır. PKK MKK yok. Adam PKK'ya karşıdır ve senedim düzgün, doğru bir adamdır.
Pekala. Evet. İyi uykular. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yarın seçim olsa hangi lideri veya hangi partiyi desteklersin?
Benim görüşüm, ben eski Çankaya Belediye İmar Evrak eski personeliyim. Benim gözümde Meral Akşener inşallah gelecekte Tayyip Baba'yı da seviyoruz. Biraz çekilsin. Yoruldu o. Meral Yok, sıkılmadık.
Sıkıldık artık.
Tayyip Baba'yı da seviyoruz ama Meral abla gelsin. Meral Yo, yoruldu o.
Niye Tayyip Erdoğan yönetemiyor mu şu an?
Hasta, hasta, rahatsız.
Hasta olan adam ülke ülke gezer mi?
Ülke ülke gezer değil. Adam mecburiyetten gidiyor. Bu saatten sonra da biraz CHP gelsin. Bir takım insanlar mağdur. AK Partililer hep her tarafı almışlar. Allah daha çok versin. Gözümüz yok.
Cumhuriyet Halk Partisi gelirse neyi yapabilir mesela?
Ya gelirse garibanları ayağa kaldırır. Hdp, Kürt, Doğu çocuklar hep aç, perişan.
CHP Kürt Doğu çocuklarına destek mi olacak?
Destek olacak tabii.
Daha önce CHP Kürt Doğu çocuklarına köstek olduğunu biliyorsunuz.
Hayır, hayır. Karşılıklı her şey. Tayyip Baba da sahip çıktı. Allah razı olsun ama.
Yok hani CHP zihniyetinin olduğu dönemde biliyorsunuz ki bu ülkede Kürtçe konuşulamıyordu.
Tamam.
Kürtçe konuşmak yasaktı.
Yasaktı. Biz CHP'nin zihniyeti değil.
CHP zihniyeti öldü mü?
CHP mecburiyetten Vanlıyım aslında.
Siz Kürt müsünüz? Nerelisiniz? Vanlısınız, has Kürtsünüz.
Kürtoğlu Kürt'üm.
Daha önce biliyorsunuz ki Kürtçe konuşulamıyordu.
Büyük Birlik Partisi çocuğum. Kendim Büyük Birlik Partisi çocuğu.
Tamam. Daha önce biliyorsunuz ki Kürtçe konuşulamıyordu.
Tamam, Kürtçe konuşuyorum. Biz Tayyip Baba'ya diyoruz. Baba diyoruz yani bak daha ne diyelim. Tayyip Baba'dan ricamız AK Partililer zaten alacağını aldı. AK Parti çocukları da aldı. Gençlik kolları da aldı. Ama Doğu çocukları da bir yerlere gelsin yani. Herkes aç, perişan insanlar intihar
Doğu çocukları bir yere neden gelemiyor?
gelemiyor. Kürt oldu, kimliği belli.
Kürt olduğu için mi?
Evet, evet gelemiyor. Referansı yok.
Ama belediye başkanlarından AK Parti'den Kürt olanlar var biliyorsun.
Biliyorum, ben de kendim Çankaya Belediye İmar Evrak eski personel, biz milliyetçiyiz. Ben kendim Büyük Birlik Partisi çocuğum yani. Ben milliyetçi bir çocuğum yani, benim için insan ayrımı yok ama CHP'nin gelmesini şöyle istiyorum. CHP'nin gençlik kollarında insanlar intihar ediyor.
Kürt çocukları da
Doğu çocukları intihar ediyor. Bunlar haberlere yansımıyor.
ha, oraya gelecektim ben de. Kürt çocukları biliyorsunuz ki şehit ediliyor doğuda.
Tamam, ediliyor. Kim?
Yasin Börü'yü biliyorsun.
Yasin Börü Allah rahmet eylesin. Keşke ben ölseydim o ölmeseydi. O kadardı.
Yasin Börü neden şehit oldu?
Ya abi her kurumda çürük elma vardır.
6-8 Ekim olaylarında ne oldu?
Her insanda çürük elma bir tak.
Bu çürük elma HDP'nin tam üst yetkililerinden mi acaba?
Ben HDP'li değilim. Allah korusun. Ha.
CHP diyorsunuz ya, aynı ittifak.
Tamam, aynı ittifak da ben milletin ayağa kalkması için, gençlerin ayağa kalkması için HDP'nin Allah belasını versin. Ben ha buradan diyorum. Kötülerin Allah belasını versin.
Peki CHP ile HDP o zaman neden ittifak halinde madem öyle?
Çünkü anlaşma yapmışlar. İnsanları ayağa kaldırmak için bir anlaşma yapmışlar. Seni işe alacağım, onu işe alacağım. Bundan dolayı bir anlaşma var.
Bir pasta var. Gelin Bu seçime birlikte girelim. Bu pastadan HDP siz de diliminizi alın diyor.
Girelim. Bak ben kendim Büyük Birlik Partisi çocuğum, tekrar altını çiziyorum.
Yok, şimdi bir pasta var. Tamam, onu anladım.
Şunu diyorum.
Bir pasta var. Bu pastadan HDP'ye biz eğer seçimi kazanırsak sen de bize katılırsan pastadan dilimini alacaksın deniliyor.
Pastadan dilim şu. İşsiz olanları işe alacağız.
Tamam, torpil olarak sizin HDP'lerinizi biz işe alacağız dedi.
Belediyelere alacağız. Evet.
Peki
Ben bundan dolayı istiyorum.
ben de şunu soracağım. Vanlısınız. Diyarbakır'a yakınsınız. Diyarbakır anneleri HDP Van'da da Van, şimdi şuraya geleceğim.
Kerem Altun'un yeğeniyim. AK Parti Van Milletvekili Kerem Altun'da.
Tamam. Van il binası, HDP il binası önünde de Diyarbakır'da özellikle başladı bu. Anneler çocuklarını dağa kaçırılan teröristler...
Kaçıranların Allah belasını versin. Ben daha bir şey
Hayır, başka bir şey soracağım. Teröristler tarafından dağa kaçırılan çocuklarını HDP il binası önünde arıyor.
Tamam.
O çocuk, anneler neden HDP il binası önünde arıyor?
Bunu söylemelerinin sebebi HDP'nin kapatılması için. İnşallah HDP kapanır.
Bu kadar HDP'den nefret ediyorsunuz ama CHP'yi biliyorsunuz yani HDP ile aynı ittifak.
Ama CHP'nin de HDP ile anlaşmasının sebebi bir takım işsiz insanların işe alınması içindir. Yani bu anlaşma budur.
Madem HDP'liler bu kadar tehlikeli veya HDP yetkilileri...
Ben iyiler için diyorum. Kötülerin Allah belasını versin.
Tamam. Tamam, HDP yetkilileri madem bu kadar tehlikeli, CHP'nin HDP ile ittifak yapması ne kadar güvenilir? Devlet kurumlarında veya belediye...
Onu bana sorma. Onu gideceğim Meral Akşener'e.
Hayır. Siz vatandaşsınız ya, hani HDP yetkililerin belediyelerde olması ne kadar güvenilir?
He? Vallahi biz Tayyip Babacıyız. Büyük Birlik Partisi çocuğum, Tayyip Baba'yı severim. Ama bir takım Doğu çocuğum ben. İşsiz insanlar var. Bu insanların da bir yere gelmesi için Meral Akşener uygun görürse çocukları işe aldıracağım. İşe aldıracağım. Bu maksatta benim oyum CHP.
Evet, yarın seçim olsa hangi lideri ya da hangi parti?
Tabii ki de AK Parti.
Neden?
Çünkü iktidarı, seçimleri, bütün imkanları hoşuma gidiyor. Fakat yani artıları da olduğu kadar eksileri de var. Biraz daha vergileri düşürürlerse tabii ki de AK Parti.
AK Parti ne yaptı bu ülkeye?
AK Parti neler yaptı? Bir sürü ulaşım konusunda güzel geçitler, köprüler, yollar açıldı.
Yol karın doyurmuyor biliyorsun. Millet aç mı?
Elbette biraz öyle ama diğer partilerin de çok bazı kesimlerde yani orman yangınlarından ötürü açlıklar biraz var Akdeniz bölgesi.
Açlık var mı şu an? Afetlerin olduğu yerler.
Evet efendim.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Size de soralım. Yarın seçim olsa hangi lideri ya da hangi partiyi destekler?
Ablası ben çalışandan yanayım. Benim için parti hiç önemli değil. Kim çalışırsa ben oyumu ona veririm.
Şu an sizce kim çalışıyor?
Şu an ben Ankara'da yaşadığım için Mansur Yavaş çok güzel çalışmalar yapıyor. Mansur Başkan'dan ben memnunum. Diyeceksin ki teyzeciğim sen Mansurcu musun? Hayır.
Yo, olabilirsiniz.
Olabilirdi ama ben çok gayet çok güzel hizmetler yapıyor.
Gayet güzel hizmetlerini...
Mansur Bey gerçekten Ankara'ya çalışıyor.
Mesela Mansur Yavaş'ın bana 3 icraatını sayar mısınız?
Üç icraatı. Bakın bayramlarda bu ihtiyacı olan insanlara kart yükledi, ihtiyacınızı alın dedi.
Onları AK Parti belediyeleri de yaptı.
O da yaptı, evet.
Ben Mansur Yavaş'ın yeni yapmış olduğu 3 proje, 3 icraat aynı.
Yeni yapmış olduğu şey çiftçilere ben haberlerde izledim. Çiftçilere arpa buğday şey yaptı, verdi karşılıksız diye. Ben haberde öyle dinledim. İki şeyini duydum oğlum.
O kadar.
Daha fazlasını duydum desem yalan olur.
Çok sağ olun. Yani ülkenin Cumhurbaşkanı adayı olarak düşündüğünüz Mansur Yavaş'ın 2 icraatını biliyorsunuz.
İki icraatını biliyorum.
Pekala, çok sağ olun. O iki de aslında bir tane biliyorsunuz.
Evet.
Tamam, çok sağ ol.
Evet, evet.
Çok sağ ol. Yarın seçim olsa hangi lideri ya da hangi partiyi desteklersin?
İYİ Parti destek.
Neden?
Çünkü Meral Akşener'e icraatlarının olacağını güveniyorum. Hani şimdi Z kuşağına biraz daha hitap eden bir kişi. Hani bize icraatları olarak, bize söyledikleri olarak bir de kadının Z kuşağı işsizlik istemiyor kesinlikle.
Z kuşağı ne istiyor?
Biraz daha yüksek ücret ya da yurt dışına gitmeden kendi ülkende güzel yaşamayı istiyor. Hani kendi ülkende...
Z kuşağı kendisi çalışıyor mu?
Ben çalışıyorum, pizza ustasıyım. Ayrıca üniversite
Yok, öyle değil. Hayır, hayır. Kendi iş imkanını bulabilmek için okuyup gerekli imkanları önüne sağlaması için çalışmalar içerisinde yer alıyor mu?
yer alıyor ben.
Z kuşağı sen değil. Komple Z.
Aynen. Z kuşağı çoğunluk olarak ben gördüğüm kadarıyla biraz daha az. Çünkü hepsi bilgisayar ya da başka şey bağımlılar oldukları için herhangi bir icraatlarını göremiyorum hani şey olarak. Çünkü yaş mı?
Yaş kaç?
23.
Ben de. Birazcık rahatlığımıza düşkün. Biz değil. Hani çoğunluk, sen olmayabilirsin.
Evet. Evet. Türk halkı olarak biraz daha rahat iş istiyoruz.
Peki bir işveren olsaydın rahat düşünen genci mi alırsın işe yoksa gerçekten senin gibi sıkı çalışan birisi?
Tabii sıkı çalışan birisini isterim.
Çoğunluk eğer rahatsa gerçekten işsizliğin olması, iş beğenmemezliğin de olması normal değil mi?
Şimdi size kalırsa normal gibi görünüyor ama bana kalırsa normal gibi gözüküyor dersin ama öyle bir şey olması imkansız.
Hayır, hayır, bana kalırsa değil, sana kalırsa ya.
Çünkü bütün insanlar doğar, yaşar ve çalışmak zorunda hayatını geçindirmek için. Yurt dışında da insanlar rahat rahat, çok rahat şekilde çalışabiliyorsa Türkiye'de de aynısı olması lazım. Sonuçta biz de insanız, orada yaşayan insanlar da insan. Eğer biz de rahatımıza düşkünsek, ben görüyorum 12 saat çalışan arkadaşlarımı da görüyorum. Neden 12 saat çalışalım? Neden insanlar sosyal hayatlarını, aktivitelerini yapamasın? Biz 8 saat çalışalım, az çalışalım ama insanlar zaten dinlenmek zorunda, rahatına düşkün olmak zorunda. Yoksa neden çalışalım? Hiç yaşamayalım, ölelim o zaman.